Ve'fu anna ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ey alemlerin Rabbi olan Ulu Allah'ım, hamdimiz ve şükrümüz yalnızca sanadır. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin âlinin ve ashabının üzerine sayısız salat ve selamlar getiriyoruz. Bu salat ve selamlar kurtuluşumuza vesile olsun Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, tilavet etmiş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, okunmuş olan Mevlid-i Nebevi arasında getirilen salat-ı selamları dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. Hasıl olan Ece, öncelikle ve özellikle iki cihan güneşi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak ruhu tayyibelerine sen vasıl eyle ya Rabbi. Bahusus bu Kur'an ziyafetinin, bu Mevlid-i Şerif'in tertip edilmesine vesile olan bu birlikteliği, bu dünyadan ahirete göçüşlerin de ruhlarına ediksen vasıl eyle ya Rabbi. Özellikle İsmail abi, İlhan abimizin merhum babasının ruhuna ediksen vasıl eyle Allah'ım. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeyle, cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Erenler ve Avcılar Derneği'nin kuruluşundan bugüne kadar bu kulübe hizmet etmiş, ahirete göçmüş bütün avcı dostlarımızı rahmetle anlıyoruz. Onların da ruhlarını eylesen vasıl eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat içinde yaşayanlara sen sağlıklı ömürler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, böyle birlik ve beraberlik içinde daha nice günlerde beraber olabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır diyerek din, vatan, bayrak, ezan uğruna şehit olmuş, gazi olmuş. Başta Çanakkale şehitler olmak üzere Gazi Mustafa Kemal ve sıra arkadaşlarına rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle. Onların da ruhlarını eyleysen sedar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin onlara layık birer evlat torunu olabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu nazik davete uzaktan ve yakından gelerek hulusi kalple Kur'an-ı Kerim'i okuyan, dinleyen, Mevlid-i Şerif'i dinleyen, arasındaki salat-ı selamla ikram eden siz değerli misafirlerimizin de geçmişlerimizin ruhlarına eyleysen vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle mübarek gün ve gecelerde hayır namına senden neler talep ettiyse onları talep ediyoruz, kabul eyle. Peygamber Efendimizin şer namına sakındığı bütün şerlerden de bizleri, neslimizi emin eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bu dünyadaki vademiz dolduğunda senin huzuruna kamil bir mümin olarak çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ve selamun alel murselin ve velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna Ve eşfi merdana ve مرضانا bi hurmetil Fatiha.